Evet.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle otelimize. Ee, adım e, Selçuk Yamaç, e, Maxeria Blue Didyma Otel'in genel müdürüyüm. E, sekiz ay önce e, görevime başladım e, Maxeria Blue Didyma Otel'den. Antalya otelcisiyim aslında. sekiz ay önce e, Kasım ayı, bir Kasım itibariyle, iki bin yirmi iki itibariyle e, Maxeria Blue Didyma ailesine e, ben de e, ba-, e, buraya eklendim ve e, ekibimizle birlikte e, yazlı kışlı bir şekilde Maxeria Blue Didyma Oteli'nde hizmet vermeye çalışıyoruz. Ee, kısaca e, otelimizle ilgili bilgi vereyim e, öncelikle.
Tabii.
E, Maxeria Blue Didyma Otel e, pandemiyle birlikte iki bin yirmi yılında Temmuz ayının otuzunda otelimizi açtık. E, ve otelimiz o günden beri yazlı kışlı bir şekilde hizmet veriyor. on iki ay boyunca hizmet veren bir işletme. E, aslında bunu yapmamızın en büyük nedenlerinden bir tanesi de e, pandemiyle birlikte aslında yaşanılan e, istihdam sıkıntısının, personel sıkıntısının e, bir nebze de olsa kendi adımıza e, bunu e, cover edebilmek, bunu e, karşılayabilmek adına e, biz e, otelimizi yazlı kışlı açmaya karar verdik ve e, ilk günden beri de otelimiz yazlı kışlı bir şekilde hizmet veriyor. Kış dönemlerinde e, de e, yaklaşık iki yüze yakın bir istihdam sağlıyoruz içeride. iki yüze yakın personelimizle birlikte sezon hazırlıklarımızı yapıyoruz. E, yaz dönemine de çok güçlü bir şekilde geri kalan personelimizi tamamlayarak e, giriyoruz. E, otelimiz e, bölgedeki en büyük akvaparklardan bir tanesine sahip. E, beş bin metrekare üzerinde on altı bantlı ve ısıtmalı özel, ısıtma özellikli bir akvaparka sahip. Özellikle giriş sezonlarında ve çıkış sezonlarında e, otelimizdeki sekiz havuzun yedi tanesi ısıtmalı bir şekilde hizmet veriyor. Akvapark alanımızdaki havuzlarımız ısıtmalı bir şekilde hizmet veriyor. Dış, e, dış havuzlarımızdan relax havuzumuz, çocuk havuzumuz, swim up havuzlarımız, akvaparktaki havuzlarımızın hepsi Nisan ve Ekim aylarında giriş ve çıkış sezonlarında ısıtma olarak hizmet veriyor. Bu bizim için büyük bir avantaj. Bu avantajı da e, misafirlerimize anlatabildiğimizi düşünüyorum. E, pandemiyle birlikte tabii ki e, turizmde çok şeyler değişti. E, insanların beklentileri, e, misafir beklentileri e, ve turizmin yapısı aslında tamamen değişti diyebiliriz. Ee, önceden e, fuarlar, e, önceden e, yapılan e, workshop organizasyonları, roadshow organizasyonlarının yerine biraz daha böyle dijital pazarlama alanında e, insan, e, otelciler e, bu alanlarda e, kendilerini geliştirmeye başladılar. Biz de yine Maxeria Blue Didyma ailesi olarak bu süreçte özellikle dijital pazarlama, sosyal medya tarafında e, iyi yatırımlar yaptık ve e, yaklaşık olarak her ay on iki ülkede kendi dijital pazarlama ve sosyal medya yönetimimizi yapıyoruz. E, ve orada e, misafirlerimize kendimizi anlatmaya çalışıyoruz. Tabii ki e, iki yılın arasında, iki yılın ardından iki bin yirmi iki itibariyle e, pandeminin biraz yavaş yavaş sona ermesiyle birlikte fuarlar, roadshow'lar da yapılmaya başladı. Bunları da bu alandaki mecraları da kullanmaya çalışıyoruz.
E, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılı sezonlarını kıyaslamak gerekirse e, aslında iki bin yirmi iki yılında gerçekten pandemiden sonraki süreçte e, insanların tatil ihtiyaçlarını ve tatil özlemlerini e, çok e, özlediklerini gördük. E, bundan dolayı iki bin on iki gerçekten çok güzel bir e, sezon olarak geçti tüm turizmciler açısından. Aslında ilk başta bir konsolide bir sezon oldu. Sezonun başlangıcında biraz bir yine bir bocalama dönemi vardı ama Haziran itibariyle Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim ayları itibariyle Eylül, Eylül, Ekim'e kadar çok güzel, hatta Kasım'ın yirmisine kadar çok güzel bir sezon yaşadık. E, kış döneminde zaten bizim otelimiz açıktı. Açık olması sebebiyle de yine misafir portföyümüz aynı şekilde içeride devam etti. E, ve biz yine iki bin yirmi üç yılına gerçekten kış döneminde yapmış olduğumuz dijital pazarlamayla, e, sosyal medya e, e, aracılığıyla yaptığımız reklamlarla, roadshow'larla, workshop'larla ve fuarlarla hazırlanarak çok güçlü bir şekilde girdik. E, yaklaşık olarak on iki ülkeye yakın e, ülkeden misafir ağırlıyoruz otelimizde. Ağırlıkta e, otelimizde konaklayan misafirlerimiz İngiltere pazarından e, gelmekte. E, yüzde otuz, yüzde otuz beş e, civarında İngiliz pazarından misafir ağırlıyoruz. E, Polonya pazarından yaklaşık olarak yüzde yirmilik bir misafir portföyümüz var içeride. Yine Almanya'dan, e, Çek Cumhuriyeti'nden, Slovakya'dan, Romanya'dan, e, Moldova'dan, Rusya'dan ve Türkiye'den misafirlerimizi otelimizde ağırlıyoruz. Ve diğer ülkelerden de gelen misafirlerimiz var. E, yazlı kışlı çalışan ve ultra her şey dahil hizmet veren bir işletmeyiz biz. Yine tabii ki e, Maxeria e, grubu olarak e, şunu e, söyleyebilirim. E, biz e, bölgeye gelen özellikle e, yeni yatırımlarla birlikte e, bölgenin e, yavaş yavaş e, bundan birkaç yıl içerisinde veya üç beş yıl içerisinde e, çok daha değer kazanacağını düşünüyoruz ve bunun e, önemine e, her platformda e, dile getirmeye çalışıyoruz. E, Çünkü gerçekten e, Akbük Koyu, e, Didim Akbük Koyu e, benim görüşümce efsane bir koy. Evet, şu an e, yatırımların biraz yavaş e, seyrediyor e, ama süreç içerisinde gördüğüm kadarıyla burada yeni yatırımlarla birlikte, büyük grupların gelmesiyle birlikte tur operatörlerinde e, buraya hem İzmir Havalimanı'na hem Bodrum Havalimanı'na yapacakları yeni yatırımlarla bölgeye daha çok e, fazla turist çekebilme, daha çok bu, bu gelen turistlerle birlikte e, burada daha fazla istihdam sağlayabilme e, fırsatına ereceğimizi düşünüyorum. E, bu çerçevede de baktığımızda aslında biz Maxeria ailesi olarak e, herhalde bölgeye e, yeni, diğer e, bölgedeki iyi beş yıldızlı otellerden birisi arasına girdiğimizi düşünüyorum. E, bunu da e, elimizden geldiğince e, misafirlerimize e, burada e, verdiğimiz hizmetle Kanıtlamaya, anlatmaya çalışıyoruz. Ee, aslında tabii ki bölgemiz biraz Antalya bölgesinden biraz daha böyle e, soft bir turizmle geçiyor. Genelde konsolide bir sezon e, Mayıs on beş, e, Eylül on beş gibi gözüküyor ama e, benim gördüğüm kadarıyla e, aslında e, bölge öyle e, gerçekten kısa bir sezon yaşayabilecek bir bölge değil. Hep şöyle görmüşümdür, e, fuarlara katıldığımızda da, yani Ege deyince insanların aklına hep bir Yunanistan geliyor yurt dışında ama Ege inanın e, e, Yunan adalarından e, çok çok daha güzel bir yer. E, muhteşem koylarımız var. E, sanırım herhalde bunu yavaş yavaş buraya gelecek olan yeni yatırımlarla birlikte e, biz ve bizim gibi e, Antalya otelcilerin yapacağı yeni yatırımlarla birlikte Ege'nin e, bir e, bu bölgede bir parlayan yıldız olmasını belki dünyada sağlayabileceğiz. E, çünkü gerçekten muhteşem koylarımız var, tertemiz koylarımız var. Hizmet kalitesi olarak baktığımız zaman diğer ülkelerle kıyasladığımız zaman çok güzel bir hizmet verme veri, veriyoruz. E, muhteşem personellerimiz var, çok güler yüzlü personellerimiz var. E, hizmet kalitemizi ve e, personel kalitemizle birlikte aslında dünyanın her köşesinden çok çok e, güzel misafirler e, ağırlayabileceğimizi düşünüyorum ben. Ee, tabii ki süreç zorlu bir süreç. Ee, çok fazla rakiplerimiz var dünyada. Ee, işte bu rakiplerin arasından sıyrılıp e, Sayın Bakanımızın da dediği gibi yüz milyon turist hedefine ulaşmak gerçekten zor değil. Çünkü çok güzel kıyılarımız var. Antalya kıyılarımız, Bodrum kıyılarımız, Ege kıyılarımız, Karadeniz, belki kültür turizmini biraz daha canlandır, canlandırabilme fırsatına erersek önümüzdeki süreçte yüz milyon turist gerçekten bizim için ulaşılamayacak bir hedef değil. Türk turizmi açısından da hem istihdam yaratabilmesi açısından da hem Türk turizminin başarısı açısından da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Umuyorum önümüzdeki süreçte biz ve bizim gibi başka diğer yatırımcıların da bölgeye yapacağı, Ege bölgesine özellikle yapacağı yeni yatırımlarla birlikte bölgemiz canlanır ve istihdam açısından da bölgenin gelişimi açısından da fayda sağlayabiliriz. Bizler Maxeria Blue Didyma ailesi olarak tabii ki bir otelle kalmayacağız. Önümüzdeki süreçte bizlerin de Maxeria ailesi olarak da yeni yatırım projelerimiz var. Bölgede umuyorum birkaç zaman içerisinde bunları sizlere duyuracağız zaten. Yakın zamanda bir yatırımımız daha olacak inşallah bu bölgede. Bununla birlikte hem Türk turizmine, hem Ege turizmine, hem Akbük turizmine, Didim bölgesine bir değer katmayı planlıyoruz. Şunu da son olarak şunu söylemek istiyorum. Maxeria Blue Didyma ailesi açıldığı günden beri Ege'de gerçekten parlayan bir yıldız olmuş. Ve bunu şu anda hala devam ettirmeye çalışıyoruz biz tüm ekibimizle birlikte.
Yine bu sene, geçen sene olduğu gibi G M dergisinin yapmış olduğu Antalya'daki büyük organizasyonda Aydın Didim bölgesinin en iyi aile oteli kategorisinde birçok otelin arasından sıyrılıp tekrar birinci olmaya layık gördük. Burada tüm misafirlerimize, öncelikle tabii ki ekibime ve bizleri oylarıyla birlikte değerlendirip bu ödülü layık görmem, bu ödülü almamıza layık gören tüm misafirlerimize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Bizlere vakit ayırdınız. Otelimizi anlatma fırsatı, bölgemizi, Ege'nin potansiyelini anlatabilme fırsatını sunduğunuz için ben Maxeria Blue Didyma ailesi olarak sizlere çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırdığınız için, otelimizi ziyaret ettiğiniz için.